Videoyu yayınladık. Bir tane daha mı gelmiş? Hadi fırt avni bir tane daha tır tır dik oraya. X hamster. Hesaba katmadın değil mi? Tekrar burnumuzu uzattık. Bir kedim şiiri daha oku. Yeni boklar döşedin mi? Kakadır diye X hamster. <laughs> Tabii be. <laughs> Burnuna giren sinek nereden çıktı zannettin? <laughs> Belki dedim X hamster için soyundun tekrar ve yırtığında kedi iblis damgası olan o mağaradan çıktı. Yanına Toy Story kaseti olan o mağaradan çıktı belki. Evet, öyle sandım ben. Oraya neler girip çıkmıştır be, neler girip çıkmıştır. Dolaplarına girdik. Hadi fırt avni bir tane daha yetiştir. Hadi lan Özdemir Holding sen yetiştir. Neredeler? Öztürk Holding veya sen e, ey Aydın e, T V sekiz aşçısı fırla lan. Çoktandır göremedik o T V sekiz aşçısını. Başına bir şey gelmedi inşallah. Hiçbirine bir şey gelmiyor başına. Bu kötülere bir şey olmaz. Onlar boka elini sürmüyor.
Yapma Yusuf. Onları da ben mi?
<laughs> Evet, ne diyebilirim ki be? Devam edin lan. Akşam namazımı tekrar bozun. Birkaç e, vakit uzak durdu şimdi. Uzak durdu, açığa çıkmak istemiyor. Sonra devam eder. altı yedi vakit sonra. Hatta iyice melek gibi görünmek için altı yedi gün bekleyebilir. Fakat boklar dinmez be. Aynı noktaya aynı noktaya. Nokta değişebilir fakat e, boklar dinmez. Bok büyüsü, akbaba büyüsü.
<laughs> Diğer sülalelerin aynı büyüsü. Kabala büyüsü. Cadı büyüsü. Düğün büyüsü. İblis çıkarma ayini. Evet, bana inanmayan hata yapıyor. Çünkü bu sivrisinekler etrafta varken her yattığım tam uykuya dalacağım, kulağımın içine vizz, vizz, hiç şaşmıyordu. Uyutmama çalışıyordu. Sonra dalıyorduk yine de ısırıklarla uyandırılıyorduk müthiş kaşıntıyla. Resmen sineklerin efendisi veya onunla işbirlik içinde bunlar. Ey e, devlet, bir sokağa çıkma yasağı çıkarın da altmış beş yaş üstü çıkmadan önce parka bir saat önce sinek bulutu belirlensin. Veya kanserli komşu iyice hastanelik ol da buradan giderken ambulansa veya taksiye yol boyu o toz sinekleri doldursun bu akbaba. Önce pencerenin dibine kadar bok leğenini dayatsın. Toksoplazmalı kakadır diye. Anası X-hamster diye. Biraz turlayıp emirler dağıtsana be. Bir şeyler olsun. Ee, orman yangınları gibi.
Olmaz. Birkaç gün düşünüp planlamam lazım. Kazım. Ondan sonra.
Evet, hiç şaşmadı. Dün söyledim zaten videomda. Bir şeyler olacak. İki orman yangını. Dayak yiyen milletvekili ve yetişti tam zamanında buraya gelecek. Burnumu uzatır uzatmaz Orhan Seyfi Orhon. Bu böyle zor zamanda anında yetişir. Yakında oturuyor. İlk başlarda dümdüz gidiyordu buradan. Dümdüz böyle sürekli. Sonra aniden yolu buraya düştü. Şimdi diğerleri gibi pat gökten düşmüş gibi.
Orhan Seyfi Orhon. Ve onunla beraber kedi hiç şaşmaz. Karımın ayağını kıran kara kediriye. Hiç şaşmaz. Sonrası anasıyla ilk hamster. Herhalde birkaç küçük görüntü göstermeme gerek yok artık. Kaç videomda var sayısını unuttum. Böyle bir gelir gelmez bir kedi de. Yapışık ikiz. Yapışık ikiz. Anasıyla X hamster'da olduğu gibi yapışık ikiz. Ben neyle kimle uğraştığımı çok iyi biliyorum. Bana masal anlatmasın kimse. Ve siz bu, bu namazıma saldıran ve diğer şeyle yalancı, günahkar, iblisin perçeminden tutup çekmeyin. Allah sizin çekecek. Nereler, hangi kurumlar uyuyor belli. Binlerce video var yaptıkları şeye. İşlem yok, dokunulmazlar. Ben burada onlara seslenmiyorum. Sizlere. Çünkü böyle yaptığı fitnelerle, işlediği cinayetlerle, kadın cinayetlerine başkasını gösterir. Fitne budur. Narsizm budur. Kendi yapar, seni suçlu gösterir. Başınıza dayatacaktırlar bir kanun daha. Bu pislikler sizi zehirlemeye geldikleri zaman evinize çıtınızı çıkaramayacaksınız. Zaten yapamıyorsunuz. Bu korona. Koran Seyfi korona. Nereden geliyor zannediyorsunuz be? He? Sokağa çıkma yasağı vardı. Tek çıkanlar bunlardı. Boklarıyla, hayvanlarıyla. Dinmiyordular hiç parktan. Bütün videolarımda var. En azından burnumu gösterdiğim zaman. Yoksa panjurum kapalı, dışarısını görmüyorum. yirmi dört saat buradaydılar eminim. Gece yarısı da kim koronayı salıyor belli. Böyle yerleştirerek, rüzgarı ayarlayarak keskin nişancı gibi. Sineği burnuma soktuğu gibi. Evet, kapatıyoruz. İyice çiğneyin bu söylediklerimi. İyice düşünün. yirmi senelik tecrübe var burada.